Arkadaşlar bugün burada e, oy, oyun oynayacağız. E, araba oyunu. Ama binerse. Bir daha deneyeyim. Hangi arabayı alsam? Hepsi bedava. Hı. Bu test, Tesla'yı alalım. Böyle. Ben gitmem. Bak değil. Hayır, bu tarafa değil. Heh. Şu ekranı böyle. Şimdi sürebiliriz. Allah! Hayır! Başka bir araba, araba alalım. Araba. Araba, araba yanlışlıkla gitti ya. Başka bir araba. Tır. Ya, araba tır çıktı. Tamam. Artık gidebilirsin. Ama şunu şuraya çekersin. Tamam. Oldu. Gidebiliriz. Hayır, gene zıpladım ya. Bir daha mı alacağım ben? Bu sefer zıplamayacağım. Heh. Dur, arabayı çekiyorum. Bu sefer zıplamam söz. Hı. Gidelim. Birazcık yağmur yağıyor. Bir şey olmaz olmaz. Araba çok güzel. Gerçekten. Lan yol. Yol yüklenmemiş ya. Araba çok hızlı. Elektrikli gibi. Bak. Şu tarafta bir beyaz. Allah. Hayır. Arabayla gir. Evet. Ya ben boş boşuna mı? Bu sefer de Tesla deniyor. iki bin yirmi dört Tesla Model üçü deniyor. Aa, aynı anda çıkardık. Tamam. Tamam. Artık gidebiliriz. Hiç ses gelmiyor. Ya bu çok sıkıcı ama hiç sesi gelmiyor. Buradan dümdüz gidince nereye gidiyoruz?
Bu ne şimdi? Arkadaşlar başka bir oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi burada ölme, ölmeli bir şey oynayacakmışız. Dümdüz gidelim bakalım. Bu ne? Ha, ölüyoruz. Ölmenin mantıklarını buluyoruz. Buna ölecek mi? Bu neydi şimdi? Çok kolaydı. Şimdi ha, şimdi bunun üstünde. Tank. Ha, çok kolay aslında. Burada da burada da bekleyeceğiz. Bu ne? Çok kolay. Easy. Easy peasy. Burada bu küçük delikten geçeceğiz. Ben buradan nasıl geçeceğim? Abi ben buradan nasıl geçeceğim? Bu oyunu yapan kişi öldü. Tam düştü. Ya of, çok zor. Ben burayı nasıl yapacağım? <gasps> Uf, yeah. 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 Saçımı yolacağım artık. Şimdi burada ne yapacağız? Oo, ama böyle daha zor. Canım hiç bile gitmedi galiba. Toink. Canım hiç gitmiyor gibi ya. Ya ben böyle mi yapacağım? Ya zıplayamadım. Ha? Hadi zıpla. Buraya atla. Zıpla. Buraya atla. Atlayamadım. Yeter. Ya çok zor.
Az can kaldı. Bakın şu ta, ta yukarıda gösteriyor zaten canımın ne kadar oldu. İnşallah dolmaz. Tamam. Hadi azıcık bir şey kaldı. Hadi. Uh, uf, çok uzundu. Bu ne? Bu ne? Lan. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Lan. Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar ben videoyu kapatırım. Bu ne? Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oyun bozuldu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın kesinlikle. Yoksa bir şey olmaz. Sadece ücretsiz bir şekilde abone olun. Bu kadar. Para falan vermenize gerek yok. Sadece ben abone istiyorum. Ya da like.